Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuzda sizlere hangi ürünler olacak, hangi ürünler olmayacak, sonradan olacak, bunların bilgisini vereceğim. Neler yapacağız, neler edeceğiz, şu an hangi aşamadayız, onlarla ilgili bilgiler vereceğim. İnşallah beğenirsiniz, güzel olur. Şimdiden güzel bir like ve yorum atarsanız hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi Karadeniz Pet sitemizin Instagram adresini açtık. Oradan yazdığınız işte sürekli senden alacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım, bu tarz mesajlarınızdan dolayı öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Onu baştan bir söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar 10 adet bildiğiniz gibi licensing alacağımızı, 10.000 liralık pardon licensing alacağımızı ve kırmızı göz lütünü alacağımızı müjdelemiştik. Üretim tarafında da her şey arkadaşlar şu anda yolunda gidiyor, tıkırında gidiyor derler ya, inşallah güzel şeyler olacak.
Bir tane daha aldık.
He?
Bir tane daha aldık. Benden bir kötü bekliyorsan.
3 tane de ayrı aldık. Bertan Reis de alımları yapıyor sağ olsun. Yapıştırıyor. Bize acımıyor arkadaşlar. <laughs> Bize yardım edin.
Benim kadar ucuza alan adam olsa işte.
<laughs> Sevgili sayın ortağım yine Abdullah Hoca ile, doğru mu? Abdullah hocamızdan 3 tane licensing bağlamış. Abdullah hocamıza da tekrar yine buradan teşekkür ediyoruz bu videoda. Şimdi arkadaşlar ürün olarak şu anda ilk etapta anlaşabildiklerimiz var. Çünkü bu hani şey oluyor. Şöyle söyleyeyim, öncelikle hiç kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Kimsenin ekmeğiyle ilgili yorum yapmak istemiyorum. Hani herkesin bir ticareti var. O yüzden üstü kapalı bir şekilde anlatacağım. Sizler umarım anlarsınız. Şimdi arkadaşlar bu özellikle Römfreyd'in, Verselelaga'nın, bu tarz pahalı ürünlerin her zamanki gibi ülkemizde maalesef ki çakallığı dönüyor. Had safhada dönüyor. Hatta İzmirli kardeşlerim belki bazı şeyler duymuştur deyip sadece nokta koyuyorum cümlemin sonuna. Ondan sonra arkadaşlar <laughs> anlayan anladı. O yüzden biz bunun önüne geçmek için hani adamın nereden almasını aldığına, faturasına, bandrolüne, cartına, curtuna dikkat ederek bu ürünleri sitemize koyacağız. Hem ülkemize bir zarar vermeden hem de sizin kuşlarınıza bir zarar vermeden karadenizpet.net adresinde satışları olacak. Sitemiz arkadaşlar çarşamba veya perşembe muhtemelen açılacak. İnşallah. Pazartesi vergi levhası geliyor, yani yarın. Hatta siz bunu o gün izliyorsunuz. İzlediğiniz gün vergi levhası gelmiş olur muhtemelen.
Salı günü ürünler geliyor. Çarşamba günü de arkadaşlar sabahtan muhtemelen inşallah o ürünleri koyacağımız işte şişeler, plastik şişeler falan filan fıstık onlar gelecek ve artık hiçbir şey engel olmayacak bize inşallah. Bir de bildiğiniz gibi kredi kartı, havale ve kapıda ödeme işlemlerinde pazartesi günü başlatacağız ve o da 24 saat içinde onaylanıyormuş. Yani o da salı günü muhtemelen onaylanmış olur. Yani en güzel günümüz çarşamba, biraz daha problem çıkarsa perşembe. Onun duyurusu zaten Instagram adreslerimizden arkadaşlar yapılır. YouTube kanalımızdan yine yapılır. Onun için hani merak etmeyin. Şimdi ürün olarak arkadaşlar Gervit E50, Röhnfried Gervit, Röhnfried E Tau Benfit E50, yine ben geniş isimlerini söyleyeyim de. Metolyamin olacak arkadaşlar. Metolyamin Forte. Yine BT Amin Forte olacak. B vitamini yine Röhnfried'in. Witte Molen mama olacak arkadaşlar. İlk etapta Witte Molen'le başlıyoruz. Çünkü dediğim gibi üretimhanemizde kullanmadığımız, isminden emin olmadığımız hiçbir ürünü kullanmayacağız. Şimdi Witte Molen'de bildiğiniz gibi Hollanda'da üretilen, Hollanda bildiğiniz gibi hani şey olur ya mesela Erbaa yaprağın başkenti derler. Hollanda'da arkadaşlar nereden baksanız bu muhabbetin yani hani başkenti tarzı güzel şehirlerimizden, Türkiye'ye ithal giren yerlerden yani hani şeyini siz yapın hesabını. Orada arkadaşlar Witte Molen üretiliyor ve Witte Molen de orada bayağı bir kişi tarafından hani güzel insanların, hani ismini bildiğimiz insanlar tarafından kullanılıyor. Zaten ismini duymayan muhtemelen çok az bir kişi vardır. İlk etapta Witte Molen satışıyla başlayacağız mamamıza. Bölünmüş olarak satılacak. Tam paketler arkadaşlar sitenin ilk gününde olmayacak. Genellikle ilaçlar da tam paket bekleyen arkadaşlarımız yani nereden baksanız bir 2-2,5 hafta bekleyecek. Neden? Herkese stok yetsin istiyorum. Çünkü benim amacım, bizim amacımız ilk etapta dediğimiz gibi sizsiniz. Yani takipçilerimiz evde üretim yapan insanlar. Üretimhanesi olan, fazla muhabbet kuşu olan insanlar artık bizim için ikinci etapta. Çünkü önemli olan dediğimiz gibi evde üretim yapan insanlara orijinal ve kaliteli ürünler verebilmek. Pazar yerlerinde dediğim gibi bir önceki videoda daha skandal durumlar var. Yani hani adam Gervit'le Polivit'i karıştırıp satıyor. Ruhunuz dahi duymuyor. Hani isim vermeden anlatıyorum, herhangi bir problem olmaz herhalde yani. Çok şey duyduk. Çok şeyi de şahit olduk. Biz kendimize de alırken bildiğiniz gibi arkadaşlar belli başlı hep yerlerden alışveriş yaptık. Yine aynı şekilde faturasını istedik. Yani o yüzden bu sizin için bence çok güzel olacak. Çok güzel bir hani site olacak diye düşünüyorum. Çünkü fiyat olarak dediğim gibi normal muhabbet kuşu alışveriş siteleriyle fiyatlarımız aynı olacak.
Pazar yerleri, yani atıyorum bu N11'de Trendyol'du, bu tarz yerlere pazar yerleri deniyor. Pazar yerlerinden de daha uygun olacak arkadaşlar fiyatlarımız. <clears throat> Vittamolen'de kalmıştık. Ondan sonra arkadaşlar Vittamolen'den sonra Versele Laga'nın Calcilux, yani kalsiyum ilaç olarak da onu kullanacağız. Kalamar da yine aynı şekilde temizlenmesi gerekiyor veya hani temiz mi pis mi, nereden geldi nereden çıktı bilinmediği için bildiğiniz gibi biz kendi üretimhanemizde de zaten kalamar kullanmıyoruz. Bizleri bilen varsa arkadaşlar, izleyen, biz de aynı şekilde Calcilux kullanıyoruz kendi üretimhanemizde. Yani biz kendi kullandığımız, kendi başarılı olduğumuz ürünleri bu sitenin içinde hani bulundurmak istiyoruz ilk etapta. Ama ondan sonra hani sponsorluklar olur ama yine de kendi üretimhanemizde kullanmadan, ona güvenmeden, yani hani bir adam benim sitemde hani bir ürününü görmek istiyorsa önce bana arkadaşlar bir test, yani onu yollamak zorunda. Anlatabildim mi? Yani en kötü bir 500 milimlik, 1000 milimlik bana yollayacak. Ben kendi muhabbet kuşlarımda onu deneyeceğim. Yani yoksa hani bunu maalesef yapamayız. Birçok şey söylüyorsunuz işte, atıyorum şu abi X markası olacak mı? Abi şu olacak mı? Arkadaşlar biz onları kullanmadık. Dediğiniz markaların bazıları ucuz markalar. Haberimiz var. Ama hiçbir marka hakkında bir şey söylemek istemediğimiz için bazen hayır olmayacak deyip geçiyoruz. O yüzden benim size tavsiyem, hangi siteden alırsanız alın, isterseniz Karadeniz Pet'ten alın, isterseniz herhangi bir siteden alın, isterseniz pazar yerlerinden alın. Arkadaşlar Röhnfried, Versele Laga, Vittamolen, Deli Nature, yani anlatabildim mi? Marka, yani bunu duydun, ha lan bu böyleydi, veya Kombimix, Polisan, hani bu markalar arkadaşlar belli başlı yerleşmiş markalar ve bizim kendi üretimhanemizde inanın gerçekten hani bunlardan başka hiçbir ürün yok. Var kullandığımız ama onlara da şey olarak ulaşamadık. Dahaca ne diyeyim ben size, sponsor tarzında ulaşamadık. Yani ürün alabilme tarzında ulaşamadık. Onları da en kısa sürede inşallah ekleriz. Ondan sonra arkadaşlar yine aynı şekilde bizim kendi üretimhanemizde yeni kullanmaya başladığımız Entrobac, Röhnfried'in bildiğiniz gibi ilk etapta farklı bir ürün kullanıyorduk. Şu anda Entrobac'a geçtik. Mama olarak da bu arada arkadaşlar biz de Vittamolen'e geçtik. Bu işler arkadaşlar aslında size ne zaman yansıtıldı? Bir hafta önce yansıtıldı. Ama biz bu Karadeniz Pet'in oluşumunu nereden baksanız 1,5-2 aydır yani kullanıyoruz. Lan kuş düşecek.
Kuş düşüyor ha. Yavaş.
Nereden baksanız arkadaşlar biz bu Karadeniz Pet'in oluşacağını bir ay öncesinden bilgimiz vardı ve gerekli kişilerle, gerekli ürünleri alacağımız kişilerle hep görüştük, konuştuk. O yüzden biz de bu ürünlere geçiş yaptık. Vitamolen ve Entrobak'a biz de aynı şekilde üretimhane olarak geçiş yaptık. Geçiş yapmadan da bu ürünleri siteye koyabilirdim. Çünkü ikisinin de ismi var arkadaşlar. Ama biz de hem zaten buraya mal yiyeceğimiz için birer tane fazla söyleyeceğiz. Anlatabildim mi? Onlar da üretimhanede kullanılacak. Bizim için de güzel bir şey olmuş oldu yani hani o yönden. Çünkü hani belli bir adet aldığınızda hani fiyatta da bir şeyler yapıyorlar. Üretimhane için de yine aynı şekilde o yönden de güzel oldu.
Oğlum şişti la.
Ne oldu?
Şiş olmuş.
<laughs> Salmada ya büyüyor.
Baksana oğlum şuna.
Getir göster, adamlar merak etti şimdi.
Lan yok göstermem, nazar değiyor sonra.
Konuşuyor. <laughs> Nazar değiyor sonra diye.
Oğlum şuna baksana elime sığmıyor.
Tamam. Show Jumbo arkadaşlar. Mavi şov dişimiz var ya o.
Aa, aa.
Göstersene oğlum adamlara.
Ben sana gösteriyorum lan.
Aa ben göstereyim.
Ben göstereyim.
<laughs> Niye kaçıyorsun?
Kardeş ölüyor ondan sonra demin attık abi bir tane.
Ya sus, benim kardeşlerimin nazarı değmez. Ondan sonra arkadaşlar dediğimiz gibi Entrobak probiyotik olarak yer mamalığı olacak. Bizim kullandığımız yine kendi kullandığımız cinsin aynı markası olacak. Ondan sonra suluk yine aynı bizim kendi suluklarımızı aldığımız yerler ve akıllı yemlik yine aynı şekilde bizim kendi akıllı yemliğimizi aldığımız yerler arkadaşlar üretimhanemizde. Tünekler kendi üretimhanemize aldığımız yerden değil fakat tünek yani hani ona çok fazla önemsemedik o yönden. 40 santimlik tünek olacak yani hepsi aynı yani.
Çek ya.
Mısır granülü yine aynı şekilde bizim aldığımız ürünün aynı markasından mısır granülü de gelecek arkadaşlar, stoklarımızda olacak. Salma stop bildiğiniz gibi koli stop bizde var ancak satış için salma stop kullanacağız. Bildiğiniz gibi salma stop Ekoli'ye de yarıyor. Ekoli için koli stop ayrıca almadık. Onun yerine kombi mix ekliyoruz arkadaşlar. Kombi mix için gerçekten yazan en kötü 10-15 kişi oldu. Yani Tolisa'nın bildiğiniz gibi kombi mix ürünü aşırı derecede pahalı. Halbuki 2 litreye 5 gram kullanılıyor arkadaşlar. Bu ürünü aslında siz 15 gramını alsanız zaten 3 gün üst üste 4 gün üst üste veriyorsunuz. Ondan sonra bir ay boyunca o ürün verilmiyor. Tolisan Kombi Mix. Bu ürünü 15 gramlık satın aldığınızda bir aylık otomatikmen Kolistop, Salma Stop, Fungi Stop veya iç parazit bunların dördünü de geçmiş oluyorsunuz. Onu da tercih edebilirsiniz. Sağlık küründe zaten onu kullanacağız. Sağlık kürlerinde onu yollayacağım. Onlardan da bahsedeceğim, kürlerden de bu arada biraz sonra. Ondan sonra arkadaşlar salma stop'tan sonra kum kullanacağız. Yine arkadaşlar bu üretimhanede kullandığımız istiridyeli kumdan sizlere yollayacağım. Ondan sonra kenevir tohumu yine aynı şekilde bizim kendi mamalarımızda kullandığımız kenevir tohumundan arkadaşlar. Küçük bu arada. <clears throat> Bazıları biliyorsunuz büyük oluyor. Muhabbet kuşları için uygun değil. Biz muhabbet kuşları için uygun olan kenevir tohumundan arkadaşlar getirteceğiz. Yine aynı şekilde pazar yerlerinden aldığınızda muhabbet kuşuna uygun çıkmayabiliyor. Biz bir kere bunu yaşadık.
Tamam la.
Bir geldi kenevir bu kadar arkadaşlar. Yani muhabbet kuşu ağzına alamıyor. Yani hesabını siz yapın. Sağlık tohumu yine aynı şekilde kendi üretimhanemizde kullandığımız yine sağlık tohumu. Birinci kalite bu arada sağlık tohumu. Onu biraz uygun aldım. İnşallah normal kalitedeki sağlık tohumlarıyla bizim kendi sağlık tohumumuz sizlere yine aynı piyasa fiyatından gelecek. Niye bağırıyor yani?
Hasta olmuş.
He?
Hasta.
Ne hastası ya? Allah Allah. Geliyorum birazdan. Ve dediğimiz gibi Polisan Kombi Mix arkadaşlar.
Tamam la tamam tamam. Tamam.
Polisan Kombi Mix çok istediniz. Biz de alıyoruz. İnşallah hani işinize yarar. İlk defa araştırdım. Evet, gerçekten de düşük gramlara bölen ilk şey biz olacağız. Site biz olacağız. Bu yönden de hani bir vesile oldunuz. Size çok teşekkür ederim. Kürlere gelelim arkadaşlar. Şu anda videoları gelecek ve videoları ilaçların isimleriyle beraber size gelecek. Yani sadece satın alan kişiler bunu görmeyecek. Diğer arkadaşlarımız da görecek. Hani illa benden alana bu program diye bir şey yapmıyorum. Kesinlikle asla o karakterde bir insan olmadım ve de olmam. Sezon öncesi ve sezon sonrası özel kürümüz gelecek arkadaşlar. Sitemizde bu kür, şimdi mesela biz geçmeye başladık şu anda sezon bitişi. Bir de sezon başlarken o küre geçiş yapacağız. Yani bu yılda iki kez alacağınız bir kür. Sezon biterken ve sezon başlarken. Ondan sonra sağlık kürü. Bu sağlık kürü de yılda 4 kez uygulanıyor arkadaşlar bizim kendi üretimhanemizde. Bunu 5'te uygulayan var ama ben 4 yeterli buluyorum. 5'i hatta fazla buluyorum. O yüzden sağlık kürümüzü 4 uygulayacağız. Yine aynı şekilde kendi üretimhanemizde kullandığımız ürünler ve kendi üretimhanemizde kullandığımız program size satın aldığınız o setin içinde gelecek. Satın alanlar için özel yazılı bir şekilde. Şırıngalar arkadaşlar hediyemiz olacak sizlere milim hesabı yapabilmeniz için, milim çekebilmeniz için. Bazı arkadaşlar önerilerde bulundu, damlalık olsun falan filan diye. Arkadaşlar damlalıkta miligram hesaplayamazsınız. Muhabbet kuşu ilaçlarında en önemli şey miligramdır. Yani şimdi mesela Bertan biraz önce hatta o hayvana kolistop koyuyor. Ama Bertan bu işi 10 yıldır yapıyor. Anlatabildim mi? 10 yıldır Bertan'ın elinde kolistop var. Yani hani o yüzden sizler gramı gramına ve şırıngada da sıvıda da milimi milimine kullanmak zorundasınız arkadaşlar. O yüzden şırıngada bizim ufak böyle çam sakızı çoban armağanı denir. Öyle güzel bir hediyemiz olacak inşallah ve de sitenin ilk gününe özel yine aynı şekilde indirimler olacak ama ikinci gününde normal fiyatlara geçiş yaparız muhtemelen.
Elimden geleni yaptım. Bugün hatta Instagram'a Karadeniz Pet sayfasına arkadaşlar şey yaptık. Post paylaştık. Gittik daldarıyla anlaştığımız tarlaları gezdik sizler için. Bildiğiniz gibi bizim burada arkadaşlarımız dikiyorlar, ediyorlar. Onlarla gerekli anlaşmalarımızı yaptık. Gerekli fikir alışverişlerimizi yaptık. Nerede nasıl saklayacağız? Nerede saklarsak problem olmaz. Nasıl yollarsak problem olmaz. Şöyle böyle nerede kutuda mı işte başka bir şeyde mi neyde muhafaza edeceğiz? Onları hep konuştuk, tartıştık. Ağustos ayında daldarı tarladan kutuya alınıyor arkadaşlar. Şu anki ürünler taze olmadığı için biz Ağustos ayına kadar daldarıyı maalesef sitemizde stoklarda tükendi olarak göstereceğiz. Şu anki hem arkadaşlar stoklar ürünler bildiğiniz gibi hani eski şeyden sezondan hem de şu anda çoğu kişinin elinde daldarı bittiği için pahalı. O yüzden şu anda daldarı yerine arkadaşlar benim şöyle söyleyeyim size sağlık tohumları ve ne diyeyim ben size, tohum zaten yazın tohum ağırlıklı kuşlar beslenir. Bunu da size güzel bir not olarak vereyim. Kenevir tohumu, sağlık tohumu, bu tarz şeylerden karışım yapıp yine aynı şekilde daldarıdaki eksikliği kapatabilirsiniz. Daldarımız Ağustos ayında inşallah sitemizde olacak. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bayağı bir konuştum, bayağı bir yoruldum. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çünkü bayağı bir merak eden var. Şu anda anlaşılan ve kesin olacak ürünler bunlar. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hobiyle kalın. Bay bay.